Değerli yatırımcılarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber Borsaistanbul hisselerindeki enerji hisselerini inceleyeceğiz. İlk hissemiz tabii ki Astor Enerji. En çok merak edilen hisselerden birisidir kendisi. Ee, şimdi Astor Enerji'de düşen bir trend vardı ve onu hiçbir zaman kıramadı. Ee, geçen hafta Cuma da kıramamıştı. Şu an e, kırk otuz dört desteğine güzel tutunuyor. E, kırk otuz dört desteğinde tutunması iyi. E, hareket ortalama aşağı doğru yönlendirmiş şekilde. Şimdi şöyle yapacağız. E, R S I'ye bakalım bir. R S I, Wave Trend, Wave Trend'i iki kere açtık. Ve Bollinger Bandına bakalım. Evet. Şimdi R S, R S I e, şu an için yukarı doğru kırması beklenebilir. Wave Trend al sinyali vermiş, evet, ama e, net olarak alım yapılmak için kesinlikle sadece bu o, şeye bakmak yeterli değildir. E, Bollinger Bandı da tabana yakın otuz dokuz liralar tabana gösteriyor. E, şimdi e, nerede alım yapılmalı? E, öncelikle kırk otuzu bir daha deneyebilir. E, ama bir daha denemesi artık şeydir. Yani o desteği artık bir, iki, üç kere denemiş ve artık kırma ihtimali yüksek olabilir. Eğer e, şu seçimi atlatmamız çok önemli. Tabii ki seçim haftasındayız artık. Yani yarından sonraki gün seçim var. E, şu an için artık e, belki de buralar dip fiyatlar. E, alım için neresi olabilir? Buradan bir tepki yükselişi gelmesi beklenebilir. Yani kırk otuz dört denebilir. Eğer tepki yükselişi gelirse orada biraz alım yapılabilir. Sonra yüksel, düşen trendi kırdığında biraz daha alım yapılabilir. Ve artık e, kırk dokuz lira elli bir lira beklenebilir e, sırayla. Eğer aşağı yönlü kırarsa, e, burayı aşağı yönlü kırarsa artık bir satım yeridir. Çünkü otuzlara otuz beş liraya kadar inme ihtimali vardır Astor Enerji'nin. Bir dört saatlik grafiğine bakalım. Ona göre de bir şey söyleyeyim. Astor Enerji aynen dört saatlik grafikte de bir yükseliş var. Evet ama e, pazartesi günkü açılış çok önemli. E, hisseler diplerde de olabilir. E, artık buradan yükselmeye de başladı. Çünkü seçim haftasında bitmek üzereyiz artık. Yani seçim eğer uzamazsa, e, pazar günü seçim biterse, e, ikinci tura kalmazsa eğer, e, artık yavaş yavaş bir toparlamalar gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. İkinci hissemiz Alfas. Alfas'ta düşen bir üçgen vardı. O üçgen gördüğünüz gibi kırdı ve e, iki yüz otuz beş nokta üç seviyelerine kadar iğne attı. Şimdi buradan bir yükseliş geldi. Şurada bir gap boşluğu ve bunun yükselişi geldi. elli günlük desteği var iki yüz yetmiş sekiz seviyelerinde. Orayı onun üstüne atması güzel. İlk direnç üç yüz beş seviyeleri. Ee, sonraki dirençte artık üç yüz on iki buçuklar. Ee, buradan e, şöyle şurada kötü bir göz, görünüm yok. Hemen bir bakalım. R S I'ye de bakalım da ona göre bir yorum yapalım.
R S I, Wave Trend ve Bollinger Bandına bakalım. Şimdi Bollinger Bandını gizleyelim. Evet. E, R S I'de hareketli ortalama yukarı yönlü kırma var. Güzel. Wave Trend'de her an kırma gelebilir. Bu da güzel. E, şu an için biraz riske edilebilecek bir parayla girebilirsiniz. Bollinger Bandına da bakalım. Bollinger Bandına da artık orta seviyeye gelmiş. E, yani şu an için üç yüz on iki liraya kadar bir gitme gözüküyor. E, herhangi, herhangi bir sıkıntı çıkmazsa Alfas'ta üç yüz on iki liraya kadar bir gidebilir. Eğer pazartesi günü düşüş açarsa e, iki yüz yetmiş altı lirada iki yüz seksen liradan alıp tepki yükselişi geldiği an alıp tekrar üç yüz on iki liraları bekleyebilirsiniz. Tabii Alfas zaten e, güzel bir hisse, kötü bir hisse değil. E, dikkatli olmakta fayda var şu an için. E, yine de e, buradan kademeli alım yapabilirsiniz. Riske edebilecek paranızı kademeli alım yapabilirsiniz. üç yüz on iki liralara kadar gelme ihtimali vardır. Bir sonraki Smart Güneş. Smart Güneş'te e, bir üçgen formasyonu vardı. Onu aşağı yönlü kırdı. E, verdiğimiz hedefe kadar geldi. elli dört liralar, elli dört, elli dört, elli beş liralar destek buldu kendine. elli beş liralardan sonra tekrar bir yükseliş geliyor. Şu an için bir tepki yükselişinde. E, şöyle bir R S I'ne de bakalım. Ona göre bir yorum yapalım. R S I, Wave Trend, Bollinger Bandı. Ee, R S I'de hareketli ortalama yukarı doğru kırmaya hazırlanıyor. Wave Trend'de her an alt sinyali gelebilir. Dipleri de. Bollinger Band'da da artık dibi görmüş. Alt kanalın dibini görmüş. Oradan yükseliş geliyor. Şu an için Smart Güneş'te e, riske edebilecek bir miktarda paranız varsa biraz alım yapıp altmış bir liralarda kademeli satıp altmış bir liraya tekrar kırarsa altmış beş lirada diğer kalanını satabilirsiniz şu an için. Şu an için Smart Güneş'te kötü bir görüntü yok. E, dikkatli olmakta fayda var tabii ki ama e, eğer dediğim gibi pazartesi günü alım biraz yapıp altmış bir lirada örnek veriyorum yüzde ellisini satabilirsiniz. altmış bir lirayı eğer kıramazsa geri kalan hepsini satın. Ama kırabilirse altmış bir lirayı altmış beş liralara bekleyin. Diğer kalan yarısını orada satabilirsiniz. Bir sonraki hissemiz ODAŞ. Şimdi ODAŞ'ta şurada elli günlük hareket ortalama iki yüz günlüğü kırdı aşağı doğru ve düşüşü gördünüz. Şimdi bir tepki yükselişi geldi. E, beş altmış ikiyi kıramadı. Şimdi bir tekrar düşüş geliyor. dört seksen beşe kadar inme ihtimali var. Bu düşen kanalı hala kıramadı. Şimdi ODAŞ için e, yüz günlük hareket ortalaması iki yüz günlüğü kırmaya hazırlanıyor. Burada da kötü bir görüntü var. O zaman ODAŞ dört seksen beşin altına inebilir. Şimdi ODAŞ için neresi alım bölgesidir? Şimdi şöyle bir şey var. Ee, kısa trade için, yani ben kısa vade trade edeceğim, yüzde beş yüzde onluk karlar bana yeter e, diyorsanız dört seksen beşten sonra e, beş liralardan, dört seksen beşten, e, dört doksandan buralardan tepki yükselişi geldiğinde kademeli alıp e, beş ellileri bekleyebilirsiniz. O da yani şöyle vereyim.
yüzde onluk bir yükseliş demek. yüzde onluk yükselişte riske atmayacaksınız arkadaşlar lütfen. Risk, risk, riske atmadan burada satıp beklersin. Yukarı gider aşağı gider önemli değil. Siz e, paranızı alın ve cebinize koyun. Çünkü düşen kanalı kırmadığı sürece ODAŞ şu an için benim için risklidir. Şöyle bir R S I'ne bakalım. Ama kısa vade trade etmek için diyorsanız deminki söylediğimi deneyebilirsiniz. Şimdi R S I'ne de bakalım da bir ona göre bir yorum yapalım. Evet, R S I'nin da dibi görmek Wave Trend'de al sinyali vermiş. Bollinger Band'ı açmamış. Evet, Bollinger Band'ı açtık. Bollinger Band'ı diplerde, yani şu an için e, dediğim gibi biraz daha inme şeyi var, payı var. İnebilir. Bir tık daha inebilir. O da dört seksen beş dört doksanlara tekamül eder. E, sonra dediğim gibi beş altmışları beş ellilere kadar görebilir. Abi, tepki yükselişi gelirse, eğer gelmezse tepki yükselişi e, daha da düşüş gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. E, tepki yükselişi geldiğinde, yani artık yeşil mum yaktığında, e, örnek veriyorum dört saatlik grafikte e, ya da iki saatlik grafiği alın. iki saatlik grafikte yeşil mumu yaktığında e, biraz alabilirsiniz, riske edebilecek. Şu aralar zaten çok büyük miktarda hisselere girmeyin. Riske edebilecek paralarla girin. Biraz kademeli alabilirsiniz. Oradan sonra beş ellileri beklersiniz ve satar çıkarsınız. Karınızı koyar çıkarsınız. Şu aralar zaten eğer seçim ikinci tura kalırsa e, düşüşler devam edebilir. Seçim eğer e, ilk turda biterse bu e, belirsizlik açısından iyidir. Yani şu an piyasada, ticarette de aynı şekilde, e, ben bir taraftan ticarette de uğraşıyorum arkadaşlar. Ticarette de aynı şekilde, hisselerde de aynı şekilde, borsalarda da aynı şekilde, kriptolarda da aynı şekilde. Yani şu an bir belirsizlik var. Evet, kriptoları çok etkilemiyor belki ama bizim Türk hisselerimize, ticaretimizi çok etkiliyor. İnsanlar hangi partinin kazanacağını düşündüğü için e, herkes ona göre bir strateji belirliyor. O yüzden bir düşüş var şu an. Millet elindekileri satmaya başladı. E, hisse olarak söylüyorum. O yüzden e, şu aralar dikkatli olmakta fayda var. İnşallah birinci turda e, uzamadan biter çünkü hisseler e, yani kimin e, kazandığından öte birinci turda bitmesi hisseler için daha iyi olacağını umuyorum ben. Dikkatli olun tekrar. Bir sonraki hissemiz Enjsa. Enjsa'da e, şöyle üçgen formasyonu var. Daha önceki üçgen formasyon hedefini vermiştik. Tam gelmişti. Şimdi bir de küçük bir üçgen oluşmuş. E, küçük bir üçgen tarzında oluşmuş ve bu üçgeni kıramamış. yirmi sekiz kırk sekizde tutunması çok önemli. yirmi sekiz kırk sekizde tutunamazsa eğer e, mum açtığında ilk gideceği hedef yirmi yedi liralar, yirmi yedi buçuk liralara kadar inebilir. Eğer tutunamazsa elinizdeki hisselere biraz satabilirsiniz. E, eğer e, burada tutunursa ilk gideceği hedef yukarı olarak söylüyorum yirmi dokuz yetmişlere kadar çıkar. Orayı da kırarsa artık yeni hedefi otuz bir liralardır. E, şöyle bir R S I'ne bakalım tabii ki. R S I'ne de bir bakıp yorum atalım.
Şimdi R S I'da aşağı dönüş var. Wave Trend'de evet alım sinyali var ama alım sinyali bakın geldikten sonra yüzde onluk bir yükseliş yapmış zaten. Şimdi Wave Trend'de evet yükseliyor ama her an sat sinyali gelebilme ihtimali var. Ee, Bollinger Band'a da bakalım. Bollinger Band'a bakarak da bir şey söyleyelim. Bollinger Band'da da orta desteği kırmaması önemli. Bakın bu destek önemli. yirmi sekiz otuz sekiz o da. Yani en fazla yirmi sekiz otuz beşe kadar düşmesi gerekiyor. Oradan sonra bir tepki yükselişi gelmezse yirmi yedi otuzlara kadar düşüş gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Lütfen dikkatli olunuz. Ee, şu an için alım için uygun mudur? Beklenmeli. Yani ben olsam, e, şu an için Enjsa değil de demin verdiğim hisselerden almayı tercih ederim. Şu an için çünkü karar aşamasında Enjsa. E, gerekli yükseliş yapmış. Şuradan baş itibaren söylüyorum. Yani şurada alan insanlar, şuralarda alan insanlardan bahsediyorum. yüzde on iki, yüzde on ikilik düş-, yükseliş yapmış ki seçim zamanında dediğim gibi. O yükselişten sonra bir artık toparlanma, dön-, e, düzeltme olabilir. O yüzden şu an için ben alım için uygun görmüyorum. Evet yükselebilir, düşebilir. Evet ama ben biraz daha diğer hisselere göre daha riskli buluyorum bunu. Al dediğim hisselere göre söylüyorum. E, son hissemiz e, Galata Wind. Galata Wind'de bir üçgen formasyonu vardı ve hedefi şuraya kadar vermiştik. En kötü ihtimal on iki altmışlara kadar. on üç doksan beşte bir destek buldu kendine. iki euroyu dört kere denedi, beş kere denedi. Şimdi bu o desteği bir kere daha denemeye gidiyor. Ee, şu anlık elli günlük hareket ortalaması iki yüz günlük kırdı ve onu gördüğünüz gibi düşüş geldi. yüz günlük hareket ortalaması iki yüz günlük kırarsa eğer bir düşüş daha gelebilir. Çok yüksek bir düşüş olmayabilir ama düşüş gelme ihtimali vardır. Ee, şimdi e, şöyle bir R S I'ine bakalım. Evet, hepsini açtık. Şimdi R S I aşağı yönlü kırmaya hazırlanıyor. Wave Trend al sinyali vermiş ama bir düşüş gelmiş. Ee, R S I evet şu an aşağı yönlü kır-, kırmış. Tekrar dönebilir mi? Dönebilir. Ee, dikkatli olmakta fayda var. Ee, R S I'de bir küçük uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, şu an için e, alım için nerede alınabilir? Hemen söyleyeyim. on üç doksan beşte tutunması gerekir. Ama tutunmasından öte şöyle bir şey var. dört saatlik grafiğine de bakalım da. Evet. dört saatlik grafikte on dört yirmi dördün üstüne atması gerekir ve satış sinyali vermiş. Şimdi on dört yirmi dördün on dört yirmi altının üstüne atması gerekir ki on dört seksen dördü görsün. O da kanalın üst bandı demektir. O da yüzde beşlik bir yükseliş demektir. Şimdi, e, dört saatlik grafikte daha farklı tabii ki.
dediğim gibi yani şu anlık için bir düşüş e, gelme ihtimali var. on üç doksan beş tutunamazsa zaten artık daha da düşüş gelecektir. Dikkatli olmakta fayda var. E, şu an için e, alım için uygun mu? Şuradan tepki yükselişi gelirse belki ama e, tepki yükselişi gelmezse eğer e, daha da aşağı inebilir. E, dikkatli olmakta fayda var dediğim gibi. E, bu hisse buradan alınır mı? Yani bu da riskli. Enjsa gibi bu da riskli. E, risk riskli olduğu için çok tavsiye edemiyorum. Ama yine de ben risk alacağım diyorsanız orası ayrı bir şey diyebilirim. E, bugün inceleyeceğimiz hisseler bu kadar da. Ee, kanalımıza abone olmayı, bizi YouTube'dan, TikTok'tan, Twitter'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Burada verdiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi düşüncelerimdir, kendi analizlerimdir. Kendi analizinizi yapmadan, kendi riskinizi belirlemeden yatırım yapmayınız. Seçim arifesinde, artık seçim arifesi de demiyorum, seçimdeyiz artık. Yani bu hafta sonu oy kullanacağız. Ee, seçim zamanında olduğumuzu unutmayın. İkinci tura kalırsa eğer seçim, e, artık biraz daha hisseler düşüş gösterebilir. E, çünkü bir belirsizlik devam edecektir. Dediğim gibi belirsizlik var şu an piyasada. Her piyasada var. Ee, seçimin e, bitmesi durumunda artık yavaş yavaş toparlanmalar görebiliriz. Ee, tabii ki ekonomi stratejilerine bağlı, evet, ama e, yani artık belirsizlik kalktığından dolayı insanlar bir e, şey yapabilir. Hani artık paralarını yatırmaya başlayabilir. Yabancılar girebilir, çıkabilir. O yüzden e, şu an için e, beklemekte fayda var. Dediğim gibi ilk turda biterse pazartesi günü alın dediğim hisselerde en azından artık biraz daha yükselişler görebiliriz. E, biraz daha umutlu olabiliriz. Bizi YouTube'dan beğenmeyi unutmayın videolarımızı. İncelememizi istediğiniz bir e, hisse varsa, kripto para varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.